Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güne çok güzel başladım bugün. Ateş Demir erkenden uyandı. Ben de erkenden uyandım ama erken yattığım için uykumu almıştım. Enerjiktim. Ee, sonra Ateş Demir'le bayağı bir oyun oynadık. Ondan sonra evet, o öğle uykusuna yattı. Ee, ben dedim ki internetten birkaç bir eksik var. Onları söyleyeyim. Ee, onları söyledim. Normalde hiç kapıyı çalmazlar. Bugün kapıyı <laughs> çaldılar. Ee, o yüzden de Ateş Demir uyandı. Sonra bir daha onu uyutmak için uğraştım falan derken günün yarısından çoğunu geçirdim. Ee, sadece o uyurken böyle dedim ki hızlıca yemekleri yapayım. Aslında yemekleri birlikte yapmak isterdim ama ben sizsiz yapmış oldum. <laughs> Şimdi size gösteririm. Dedim salatayı sizinle birlikte yaparız. Ee, evde de aslında çok işim var ama bir türlü e, böyle nasıl desem planlayıp düzgün bir şekilde ilerletemedim. Bir çamaşırlarım vardı, onları yıkadım. Balkonu yıkadım. Ateş Demir'le birlikte balkona çıktık. İşte çamaşırları serdik. Ee, o da biraz benim yanımda oyalandı. Şansına hava esmiyordu. Güneş de var. Dünkü havadan eser yok. Dün böyle soğuk, e, yağmur, sanki böyle bir ara kar yağacakmış gibi böyle bir soğuk oldu ki anlatamam size. Ee, ama şimdi gayet güzel. Ee, şu anda gitti televizyonun falan sesini açıyor <laughs> Ateş Demir. Sırf bana inat olsun diye. Videomu sabote ediyor bu yaşta çocuk ya. <laughs> Daha bir, bir buçuk yaşında falan yani. Ee, öyle yani. Onunla birlikte vakit geçiriyoruz evde. Ee, biri bana Instagram üzerinden şey yazmış. Hmm, buradan da kendisine selam olsun. İşte Damla demiş, sen demiş hani e, ben demiş ev işi yemek derken demiş çocuğa hiç vakit ayıramıyorum. Genelde kendi yalnız oynuyor demiş. Sen nasıl yapıyorsun falan demiş. E, açıkçası ben yani öncelik çocuk oluyor. Onunla vakit geçirmek oluyor. Ondan sonra ev işlerine odaklanıyorum. Yani o uyuduğunda enerjim varsa ev işlerini yapamıyorum. Bazen biliyorsunuz annem geliyor, o yardımcı oluyor. Onunla birlikte yapıyoruz. Genelde Ateş Demir uyuduğunda da yemek yapmaya çalışıyorum. Çünkü uyandığında onun da yemesi gerekiyor. Öyle yani e, vaktimin çoğunu oğluşumla geçiriyorum. E, onunla birlikte oyunlar oynuyorum. Onunla birlikte çizgi filmler izliyorum. Onunla birlikte bazen uyuyorum. Değil mi annem? Söyle. Salla kafayı. Evet, evet, evet. Yani bu şekilde, çünkü bu zamanlar bir daha geri gelmeyecek. Ev işleri zaten hep yapıyoruz. Bir şekilde de oluyor. Yani özellikle bir misafir geleceğinde falan mutlaka derleyip topluyorum. Daha düzgün oluyor. O yüzden misafir de bayağı sık kabul ediyorum aslında. Yani genelde toplu oluyor evim. Ee, gece uykusundan feragat ediyorum ya da dizi izlerken bir şeyler yapıyorum. O şekilde yani. Akşam zaten erken uyuyor. dokuz ile on arası uyumuş oluyor Ateş Demir. Ben de o arada o arada işlerimi yapıyorum, değil mi annem? Öp bir kere öp. Hmm, yap. Ay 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 tamam tamam ikna oldum.
<laughs> Çok da oyuncu, balkonda bayıldı bayıldı, nasıl çığlıklar atıyor bir görseniz.
So we welcome all these participants. Today we are uh, talking about A I in industry and sections of the economy.
Ee, neler neler yaptı. Bıraksam aşağılara gidecek. <laughs> Sokaklarda yürüyecek yani.
How to implement, what implementation, and what we must do to speed it up and make it more uh, efficient.
Kapıyı açık görmesin. Ee, dün mesela dışarı çıkarmak çok istemiştim ama çıkaramadım. Ee, çünkü şey, neydi onun adı? Hava çok soğuktu.
Today we are experts building at Kuznetsky Company, and we chose this venue because it is where the teams that write the code for A I are located, and they make the product data and um, test them are community dismissed by their needs.
Sürekli kapının yanına gidiyor dışarı çıkayım diye. Annemlerin orada da alıştık tabii. Sürekli dışarılara çıktık her gün. Parklara gittik, oyunlar oynadık. Burada da aynı hayatı sürdürürüz diye düşündü ama ne yazık ki havalar da çok soğuk olunca ben de çıkarmak istemedim. Zaten yağmur, soğuk, hasta olsa daha kötü. Allah korusun. Allah hasta olan herkese de şifa versin inşallah. O şekilde yani. Kendinize de çok dikkat edin. Havalar bir bahar havası, bir kış havası.
Today we have representatives of science, government, companies and universities, and businessmen.
E, tam hastalık havası derler ya, öyle. E, bu şekilde birazcık size günümüzden bahsettik oğlumla. Değil mi annem?
And it is with great pleasure that I
E, şimdi mutfağa gidelim. E, ben salata yapmak istiyorum yemeğin yanına.
would like to present to you the Deputy Prime Minister of the Russian Federation, Dmitry Chernyshenko, with whom we will moderate this discussion.
Bir de marketten birkaç şey aldım. Onları da göstermek istiyorum size. Hem onları göstereyim. Sonra gene Ateş Demir'le oyun oynarken videomuza da devam ederiz.
We along our video.
Bak bak arkana bak. Aa. <laughs> Ateş Demir şu anda içeride çizgi film izliyor.
Unite.
Ona birazcık yemek yedirdim. Karnını doyurdum. Ben de şöyle aldıklarımı hızlıca göstereyim sizlere. Maydanoz ve roka aldım. Burada çok fazla bir şey almadım. Çünkü önümüzdeki günlerde büyük bir alışveriş yaparız Allah kısmet ederse. Ee, şöyle domates aldım. Aslında dört taneydi ama ben iki tanesini yemeğe kullandım. Ee, şöyle havuç aldım birazcık. Birazcık yeşil biber aldım. Şöyle bir kilo kadar patlıcan aldım. Çok da güzelmiş patlıcanlar. Bayıldım valla. Karnıyarık yaparım düşüncesiyle almıştım. E, tam da karnıyarık yapılacak patlıcanlar. E, şöyle birazcık salatalık aldım. Kahvaltıda yeriz diye. Bir de bu sene hiç e, barbunya pişirmemiştim. Şöyle barbunya aldım. E, bir kilosunu yirmi dokuz lira mı otuz lira mı öyle bir şey olması lazım. O fiyata almış oldum. E, bunları da akşam Allah izin verirse e, otururken ayıklarım diye düşünüyorum. Yani televizyon izlerken falan oluşta uyuduktan sonra daha iyi olur. Çünkü e, uyanık olduğunda o da ellemek isteyecektir muhakkak. E, şimdi de yemeklerimi göstereyim sizlere. Arka fonda çizgi film eşliğinde <laughs> yemeklerimizi göstereyim. Böyle bulgur pilavı yaptım. Şöyle bol biberli domatesli. Salça koymadım ben domates olduğu için. Böyle beyaz da daha çok seviyorum. Burada böyle mercimek çorbam var. Burada da böyle etim vardı. Onu da böyle kavurdum. Bu arada bunun tarifini soranlar olmuştu bir önceki videoda. Ee, böyle kısık ateşte işte bırakıyorum. Pişene kadar kaynıyor. Çok az böyle su koyuyorum. En sonda tuz ve karabiber atıyorum. Ben e, mesela tuz ve karabiber de koymadım. Onu da arzunuza göre. Bir tek salatam kaldı. Onu da birlikte yapalım istedim.
Azıcık içeri gideyim dedim. Ateş Demir'le <laughs> oyun oynarken uyuyakalmışız birlikte. Şimdi o uyandı, çizgi film izliyor tek bir tek başına. Ben de geldim, mutfaktayım. Salata yapacağım demiştim. Birlikte salata yapalım istedim. Şimdi kameramı koyacağım. Uzun zamandır da böyle salata yaparken hızlandırma videosu çekmemiştim. İyi olacak. Buraya malzemelerimi koydum. Şurada Ateş Demir'in maması da var biberonuyla. İşte bir tane soğan, bir tane domates, bir tane biber, bir tane salatalık, işte bir tane mısır. Belki bunun hepsini kullanmam. Yarısını bugün, yarısını yarın kullanırım. Ee, bir tane şöyle limonum var. Limonum da organik. Annemlerin oradan. Ee, Ateş Demir de tabii ki geldi. Annesini asla yalnız bırakmaz. Evet bebeğim. Söyle. Hı. Bir de e, şurada şöyle sirkeli suya koyduğum yeşilliklerim var. E, onları da yıka, iyice süzerim birazdan. Yıkarım güzelce tekrar. Ondan sonra salatanın içine doğrayacağım. E, şimdi malzemelerimizi doğramaya başlayalım o zaman. Çünkü burada bir tane de yaramaz oğluşum var. Ara ara belli ki beni durduracak. <laughs> Ne kadar çabuk yaparsak o kadar iyi. Babası gelmeden hazır edelim mamaları, değil mi annem?
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your a superhero in your. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh.
Salatam bu şekilde hazır. Yanına da hemen bir sos koydum. Bu pul biber değil bu arada, sumak. Ee, <laughs> yani pul biber sanmayın. Sumak, zeytinyağı ve e, limon suyu var içinde. Bunların hepsini karıştırıp bunun üzerine dökeceğim işte salatamızın. E, aslında artık yavaştan da dökebilirim. Çünkü birazdan aşkım da gelmek üzeredir.
O geldiğinde de hemen sofraya otururuz. Zaten soframı da kurayım. Hatta birlikte yapalım onu da. Ee, sizler de görmüş olun. Birlikte soframızı hazırlayalım. Zaten yemeklerimiz hazır. Ee, salatamızı da ortaya <laughs> koyalım. Sosladıktan sonra tabii ki. Ee, o şekilde e, böyle bir akşam yemeği menümüz oldu. Sizlere de göstermiş oldum. Salatayı da birlikte yapmış olduk. Babamız geldi.
Dit. Babam.
Biz de oturuyorduk şimdi.
Babacım, babacım, babacım.
Ateş Demir'e bir şeyler getirmiş babası. Bakalım ne var? Dur dur kaçma dur dur. Kamerayı gördü hemen kaçıyor.
Ha.
Gel bakalım içinde ne var? Bak bakalım.
O şimdi poşetleri gördü.
Evet. Bunları da e, sağ olsun yengesi yollamış Ateş Demir'e. Aslında doğum günü hediyesiymiş de ama biz bir türlü denk gelip de gidip alamamıştık. Aç bakalım annem ne varmış içinde. Bak bakalım. Neymiş bu? Zeka kartlarıymış. on iki yirmi dört ay erken eğitim zeka kartları. Aa bak vallahi böyle bir şeyimiz yok daha. Hep almayı düşünüyordum.
Evet bu çok şey ya. Hani çok öğretici bir şey bunlar.
Bebekken de vardı ya Ateş Demir'in. Aynen.
Onun siyah beyaz vardı aşkım. Bu renkli falan.
Evet, bunlar renkli.
Daha güzel yani.
O daha küçükkene hitap ediyordu aşkım.
Bak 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 öbürünü kendi.
<laughs> Dur annem dur. <laughs> Bu neymiş? Ay Ateş Demir.
Üçüncü bölüm. Hadi taklit yapalım.
<gasps>
Oley!
Ay bunu açalım mı? Dur oynar. Dur bekle, sakin ol.
<laughs> İlk gördüğündeki tepki nasıldı?
<laughs>
<laughs> Bayıldı bayıldı. O çok çok sever böyle şeyleri.
Dur açalım annem dur.
Vallahi buradan yengeciğime sevgiler, saygılar, teşekkür ederim.
Evet teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Kesesine bereket.
Evet dur. Açamadım annem.
Biraz geç oldu. <laughs> Bunları gidip almamız ama anca ayarlayabildim.
Şurada bant varmış. Dur annem dur. Artık zaten bunu şey yırtabiliriz herhalde ya. Bir şey olmaz.
E tabi kutu, kutuyu ne yapacak?
Şey bantlı yerleri vardı da açamadım. Gel bu tarafa gel Ateş Demir gel. Ay, açamadım vallahi bir türlü.
Babacığım.
Hı.
Babacığım benim. Sarbaşım. Güzel oğlum. Yakışıklım. Neler yaptırıyorsun? Aha.
Şimdi müzik zamanı.
Onun üstündeki her düğme başka müzik mi çalıyormuş?
Herhalde öyle bir şey aşkım.
Babacığım. Peki yakışıklım, çok mu heyecanlandın sen bunları görünce böyle? Ha, bak oyuncağın geldi işte. Ha, sabaha kadar bas şimdi onları artık.
Hop. Ah, artık senin de tablet gibi bir şeyin var artık Ateş Demir bak. Oo at yapıyor. Bak bu balık.
Bu inek. Mü.
Şöyle göstereyim bir de. Şöyle dur dur babacığım.
Göster babası.
Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir sürü böyle düğmeler var arkadaşlar. Hepsi farklı bir şeyin sesi.
Bak Ateş Demir bak. Senin arabandan gördün mü? Ay gak gak. Söyle. Bak. Bak.
Bak <laughs> bak.
Gak gak de söyle.
Ya yırtmasın aşkım amadır.
Yok yok yırttırmam aşkım. Bakalım arkasında ne var? Bu neymiş aşkım? Bunu ben de bilmiyorum.
Mızıka.
Ha. Mü mü değil annem bu. Mö'ye benziyor ama ne yapsın çocuk?
Mı diyor. Benziyor benziyor.
<laughs> Dur dur bakalım başka ne var? Dur bekle.
Çok güzel ha, bir sürü şey var.
Evet.
Trafik bayağı da kalınmış. Bir ben
Evet. <gasps> Pisi pisi annem, gördün mü? Bak bak. Bunu da seversin sen. Bak. <gasps> Top.
pisi pisi yaptır bakayım. Yap, yapacak mı?
Pis yap gelsin hadi. Pis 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 yap. Yap gelsin.
Eskiden yapardı ellerini. Kedi.
Oo tava seversin Ateş Demir.
Vallahi bir sürü şey var aşkım. Hadi bunlarla oynasın da birazcık da biz de bir şeyler yiyelim.
Evet.
Ben çok acıktım.
Olur aşkım. Hemen gidelim yerimize, zaten sofrayı biz hazırladık. Ateş Demir'i nihayet uyuttum. Çok şükür mışıl mışıl uyuyor. Umarım sabaha kadar da bu şekilde uyumaya devam eder. Bir daha uyanmaz. Ben de rahat rahat dinlenmiş olurum. Ee, böyle çünkü deliksiz bir uykuya ihtiyacım var. Ee, şimdi burada videomu bitireceğim. Ondan sonra videomu editleyeceğim. Yarın içinde sizlere yetiştirmeye çalışacağım Allah izin verirse. Çiçeğim de ben yokken bir coşmuş bir coşmuş. Burayı çok sevmiş. Aşkım da onları bol bol sulamış sağ olsun. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok sevdiler yerlerini. Normalde aslında böyle çok aşırı ışık sevmiyorlarmış ama böyle hafif köşeden geldiği için ışık yerlerini çok sevdiler. Diğer çiçeğim de aynı şekilde. Bu sene defalarca çiçek açtı. Hatta yenilerini bile çıkarmaya başladı kökünden tekrar. Ee, o şekilde yani. <laughs> Nedense onu da söylemek istedim. Ee, bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like Superman.